Düğün aslına bakarsanız çiftlerin bir araya gelişini, birlikte olduklarını kutladıkları sembolik bir tören cümlesiyle düğün ne demek olduğunu özetleyebiliriz. Lakin şu andaki düğünün tanımı e, tamamen içinin biraz daha boşaltıldığı ve insanların artık birbirinin yarış haline getirdiği ve rekabetlere ve fazla gereksiz masraflara girildiği bir şov alanına dönüştüğünü söyleyebilirim aslına bakarsanız. Bu durum elbette çiftler üzerinde büyük bir stres ve baskı yaratmaktadır. Çünkü çiftler zaten ideal bir çift olma yolunda ilerlerken bu baskının altında, toplumsal baskının verdiği bu psikolojinin altındayken bir de bunun içerisinde maddi sıkıntılar, maddi düzensizlikler ve bu e, düğün stresinin vermiş olduğu planlamalar da eklenince doğal olarak uzun vadede elbette birçok problem daha yaşanabilir. Çünkü çiftler birçok masrafın altına girdiğinde, düğün bütçesinin üzerine çıktıklarında bu durum daha sonrasında bu bütçenin karşılanıp karşılanmamasına göre, destek alınıp alınmamasına göre birçok noktada evlilik içi farklı krizlere de yol açabilir. Bu genel anlamda düğün algısının yöresel olarak değiştiğini de gözlemlemekteyiz. Yani ülkemizin her bir yerinde bu düğüne yüklenen anlam çok daha farklı bir hale gelmekte. Daha böyle doğu taraflarına gittiğimizde mesela aslına bakarsanız kişinin ağırlığınca altın takılmasını görüyoruz mesela. Ya da aynı şekilde kişinin geleneklerinin çok ciddi anlamda yüksek bir masraf gerektirdiğini görüyoruz. E bu durum bizim e, sadece iki kişinin mutluluğundan daha da ileriye gittiğimizi gösteriyor. Yani bugün bir davetiye de en mutlu günümüzde sizi de aramızda görmek isteriz diyen gelin ve damat dışında herkesin mutlu olduğunu ve mutlu olmaya çalışmak üzerine bir düğün kurulduğunu görüyoruz. Yani gelen konukların yiyeceğinden, oturma düzeninden, belki planladıkları bir müzik sistemine kadar, en başından en sonuna kadar gelin ve damat dışındaki herkesin kusursuz bir şekilde mutluluğuna odaklanan bir düğüne dönüşüyor. E biz neresinde gelin ve damadı düşündük ya da neresinde biz gerçekten onların mutluluğunu izliyor olduk? Oysa ki gelin ve damadın ilk dansında bile düğünün stresini konuştuklarını görüyoruz mesela. Düğün anında oluşan krizleri konuştuklarını görüyoruz. Oradaki krizi çözmek gelin ve damada düşen bir şey olmamalı. Çünkü oradaki kriz aslına bakarsanız misafirlerin hoşgörüyle davranması gereken bir nokta olup krize dönüşmemeli. Çünkü bu birçok toplu organizasyonda oluşabilecek bir sürü kriz çıkabilir. E bu noktada bunu krize çevirmek biraz daha toleranslı olmamayı gerektiriyor. Yani biz daha e, hoşgörüyle bakabilirsek, daha olası bir problem olarak düşünebilirsek düğün anında ya da birçok toplu organizasyonda elbette krizler çıkabilir. Ve biz bunu e, gelin ve damadı düşünüyorsak eğer bu krizleri daha onlara ulaşmadan bizler de çözebilmeliyiz. Ve ailelere düşen görevler işte burada en büyük destek mekanizmaları olarak ortaya çıkıyor. Eğer gerçekten gelin ve damadın en mutlu gününe şahitlik etmek istiyorsak aile olarak onlara da çok fazla sorumluluk bırakmamak gerekiyor. Ve gerçekten minimalist düğünler, küçük düğünler, daha sade nikah törenleri aslına bakarsanız hem düğün bütçesi için hem gelin ve damadın planlama yapması açısından çok daha sağlıklı ve avantajlı görünen düğünler oluyorlar. Burada bu sembolik anlamı unutmamak çok önemli. Çünkü biz düğüne yüklediğimiz anlamla beraber aslına bakarsanız iki ailenin, iki tarafın yarıştığını görüyoruz. Ya da tamamen o ailenin topluma verdiği bir prestij olarak düğünü yansıttığını görüyoruz. Toplumsal anlamda artık bunun verdiği yük elbette maddi olarak herkesin birbirinin gereksiz bir rekabetine girmesine sebep oluyor ve bu durum bizlere ne yazık ki olumsuz sonuçlar doğuruyor. Ve bu noktada işte çiftlere destek sağlamak açısından gerçekten sağlıklı bir ortamda oturup bu düğünle ilgili beklentiyi konuşmak lazım. Gerçekten biz toplum için mi düğün yapıyoruz? Yani gerçekten e, aileler yarışsın diye mi düğün yapıyoruz? Yoksa ciddi anlamda gelin ve damadın en mutlu gününde onlara şahit olmak adına mı yapıyoruz? Çünkü bırakın bu cümleler sadece davetiyede yazan cümleler olmasın. Düğünün içeriğini, düğünün kalitesini ve düğünün verdiği mutluluğu o şölene çevirmek sizlerin elinizde.